Herkese merhaba. Tiroid cerrahisi sonrası görülebilecek komplikasyonlardan bir tanesi ses kısıklığı. Her ne kadar çok nadir olarak görülse de denk geldiği zaman hastalara tabii ki bu yüzde yüz olmakta. Şimdi sinir yaralanmasını ya da ses kısıklığı riskini azaltabilmek için öncelikle dikkatli bir cerrahi yapmak çok önemli. Özenli bir cerrahi yapmak çok önemli. Ve bunun için de tabii ki deneyim çok önemli. Tabii bunun yanında bir de bizim sinir monitorizasyonu diye tabir ettiğimiz bir cihaz kullanıyoruz. Ameliyat sırasında siniri, ses tellerini hareket ettiren, kasları uyaran siniri buluyoruz. Bu sinir iki tanedir. Hem sağda hem solda olmak üzere çok ince bir sinirdir. Bu siniri öncelikle dikkatli bir cerrahiyle buluyoruz ve koruyoruz. Ondan sonra bu sinir monitorizasyonu denen cihazla bu sinire elektrik vererek, çok küçük dozlarda elektrik vererek bir ekranda voltajları takip ediyoruz. Ve bütün ameliyat boyunca bu cihazı kullanıyoruz ve sinirdeki bu voltajların düşüp düşmediğini, sinyallerin kaybolup kaybolmadığını kontrol ediyoruz. Bu cihazı kullanıyor olmamız sinir yaralanması riskini ciddi anlamda azaltıyor. O yüzden rutin olarak her ameliyatta sinir monitorizasyonu kullanılmasını öneriyorum.